Çekmem gerek. Birlik ayıcığım oldu. İnanamıyorum şu anda. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben huysuz ayıcığımı ve e, birlik, aman birlik demişim. Şey e, güneş ayıcığını verdiğim e, bir de şey verdim. Yeni gelen ayıcıklardan sırlar ayıcığını. Binekteydi bu arada. Sırlar ayıcığını bir de şey e, şu work hard ayıcığını verdim. Ay arkadaşlar inanamıyorum. Birlik ayıcığım oldu. Ay hayatımda en istediğim şeylerden biri olabilir arkadaşlar. Vallahi iki ayıcıktan çok daha iyi oldu kesinlikle. Şimdi ben çıkıp çıkacağım buradan arkadaşlar. Yeni bir parti kuracağım. Ya da partiye gideceğim. Ama şunun tatlılığına bakın. Bu arada iki bir pamsa bir tane botoya veririm. Ay arkadaşlar bu arkadaşımız verdi bana. Emin de beynim. Bir de yanında bir tane daha çıkıyormuş. Ne gülerim ama. Ay arkadaşlar ya çok teşekkür ederim ya. Çok güzel ama ya arkadaşlar. Arkadaşlar gerçekten şu anda hayatımda yaptığım en mutlu takaslardan birisi oldu. Çünkü bir ayıcık kazandım ve birlik ayıcığı. Bu gerçekten benim elime hayatta geçmez diye düşünmüştüm. İşte böyle böyle büyüyecek kanalım ve bu video acayip izlenecek arkadaşlar. Ee, çünkü birlik ayıcığı kazandığım video. Neyse arkadaşlar bu çok kısa bir video oldu. Kanalıma abone olursanız çekiliş yaparım. Ee, çekilişlerde çok güzel hediyeler koyarım. O yüzden kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoya da like atın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.